Ee, arkadaşlar herkese merhaba. Ben Derya Özkan. Oyunları Federasyonu, yani kısa ismiyle TAZOF, e, Turnuva Komisyon Başkanıyım. Öğretmenim ben de. Ben sosyal bilgiler öğretmenim. Derslerde kullanıldığında ne gibi etkileri var? Öğrencilerde hangi istendik davranışları görmek istiyoruz? İşte bu becerileri kazandırmada aslında zeka oyunları inanılmaz bir öneme sahip. Zeka oyunlarından birçok oyun derslerle birleştirilebiliyor. Derslerin içerisinde onlar çok rahat bir şekilde kullanılabiliyor. Ve kullanılan bu oyunlar derslerin kalıcılığını arttırma konusunda inanılmaz derecede başarı sağlıyor. Oyun arkadaşlar, oyun. Bakın, öğrenciye oyun verdiğinizde durumlar, işler değişiyor. E, merak ettiklerinizi cevaplandırmaya çalışacağım. Bizler sizlerle birlikte varız. Bizler sizin desteklerinizle varız.